Arkadaşlar, bir özelliğimiz de gizli özelliğimiz, şoför taraf kapımızı kodlayabiliyoruz. O da şöyle anlatayım anlamanız için. Örneğin bir yere gidiyorsunuz, bilmediğiniz herhangi birisi yan taraftan girmesin. Kapıyı açtığımızda sadece şoför kapının açılmasını anahtarla kodlayabiliyoruz. Göstereyim. Kapı kilitli. Arka tarafta kilitli. Kapıyı açtım. Açık. Gördüğünüz gibi açık. Ve bu da çok basit. Anahtarımızı alıyoruz arkadaşlar. İkisini aynı anda basılı tutuyoruz. İki defa o ışığın yanmasını bekleyeceğiz. Ve şimdi kilitledik. Kapalı ve bakın arkadaşlar, açtığımda kilitli. Komple açılması için bir kez daha basıyoruz. Açık. Açık. Yani bu kilitledik. Kapalı. Kapalı. Açıyorum. Şoför kapısı açık. Kilitli. Bir kez daha basıyoruz. Şoför kapısı açık. Arka kapı açık. Ve bunu geri eski haline getirmek istiyorsak o zaman ne yapıyoruz? Yine iki düğmeyi basılı tutuyoruz. İki defa o lamba söndükten sonra eski durum açık.